Sevgili gençler merhaba. Yeni nesil soru çözüm dersimize hoş geldiniz. Bu dersimizde Karekök Yayınları Rutin Olmayan Problemler kitabından sayı becerileri konusuyla ilgili soru çözümlerine devam edeceğiz. Ee, ilk sorumuz yirmi birinci sorumuz olacak. Şöyle sorulmuş. Ömer kardeşi Zehra'ya defterine herhangi bir sayı yazacağım. Bu sayıya iki katını veya karesini alma işlemini dilediğin kadar arka arkaya uygulayabilirsin demiştir. Ömer deftere bir sayısını yazıyor ve belirtilen işlemler uygulanarak iki üzeri kırk beş sayısına ulaşılmasını istiyor. Oo. Buna göre Zehra en az kaç işlem yaparak iki yüz, iki üzeri kırk beş sayısına ulaşır, ulaşabilir? Yani bu üslü ifadelerin güzel bir uygulaması bence. Yani e, şöyle ki deftere bir yazmış. E şimdi bir ile iki üzeri kırk beş sayısı ikinin katları değil mi? ikinin kuvvetleri daha doğrusu. E şimdi aslında bir de iki üzeri sıfır değil midir? iki üzeri sıfırdır. E şimdi ben bunun iki üzeri sıfırın öncelikle karesini alsam yine iki üzeri sıfır elde ederim. O yüzden birinci adımda, yani birinci adımda bir ya, ben bunu birinci adımda arkadaşlar karesini alırım. Çünkü yine pardon iki katını alırım. Karesini alsam yine bir elde edeceğim. Yine bir, yine bir, yine bir. Hiçbir zaman iki üzeri kırk beşe ulaşamam. Ama birinci adımda iki katını alırsam ve sonraki adımlarda artık hep karesini. Çünkü amacım iki üzeri kırk beş sayısına en kısa zamanda ulaşmak. Şimdi iki katını aldım. iki üzeri iki. iki katını aldım. iki üzeri dört. iki katını aldım. iki üzeri sekiz. Yani pardon iki katını aldım derken karesini aldım diyorum. Özür dilerim. Öncelikle iki katını alıyorum burada. Çarpı iki yapıyorum. Sonra hep karesini alıyorum artık. Bu şekilde. iki üzeri on altı, iki üzeri altmış iki ama ulaşamam bu kez. Doğru mu? Oo, buradan olmaz. O zaman şöyle bir şey yapsak. Şöyle bir şey yapalım. Tersten gitsek. Tersten yani iki üzeri kırk beş. iki üzeri kırk beş. Hep iki, ondan sonra karesini alsak acaba. Şimdi bunu ikiye bölersek kare önce, önce karesini alalım. ikiye bölelim arkadaşlar. iki üzeri kırk dört olur. Sonra ee, bunu bu neyin bu neyin karesini alarak iki üzeri kırk dört olmuştur? iki üzeri yirmi iki. Neyin karesini alarak iki üzeri yirmi iki olmuştur? iki üzeri on bir.
iki üzeri on bir ama tek sayı oldu yine. Bu kez artık bölelim. Yani iki, iki üzeri on. Yarısı iki üzeri beş. Yine tek sayı oldu. O halde bölelim ikiye. iki üzeri dört. Yarısı iki üzeri iki. Yarısı iki üzeri bir ve son bir arkadaşlar. Yani şöyle yapıyoruz. Önce demek ki iki katını almışız. Çarpı iki. Daha sonra bunun karesini almışız. Daha sonra iki katını almışız. Yani tek olunca e, şöyle yani buradan ama öyle çıkıyor değil mi? Tek olduğu, tek olduğu zaman ikiye bölüyoruz. Çift olduğu zaman karesini almışız. Şöyle ki iki üzeri dörtten iki üzeri beş karesini almışız. Daha sonra buradan buraya geçerken karesini almışız. Buradan iki katını almışız. Sonra e, buradan, buradan buraya geçerken karesini almışız bunun. Sonra yine karesini almışız. Sonra yine karesini almışız. En son iki katını almışız. Kaç adımda gitmişiz arkadaşlar? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. dokuz adımda e, ulaşmışız. En kısa bu şekilde ulaşabiliriz. Yani evet, burada mesela ilk başta denedik. Baştan olmadı. Yani nasıl daha kısa olacağını bilemedik. Ondan sonra geriye doğru saydığımızda direkt ortaya çıktı. Yani burada artık amacımız en kısa zamanda iki yüz kırk, iki üzeri kırk beş sayısına ulaşmak. Ama burada mesela ben iki üzeri katını alarak gittiğimde iki üzeri dört, iki üzeri sekiz dediğimde olmamıştı değil mi? Yani olmuyordu. Yani on altı, otuz iki, altmış dört diye gidiyor. kırk beşe ulaşamıyoruz. O yüzden bazen iki katını alacağız, bazen karesini alacağız. Bazen iki katını, bazen karesini. O da geriye doğru gittiğimizde daha açık oluyor arkadaşlar. Birbirinden farklı iki asal sayının çarpımı biçiminde yazılabilen doğal sayılara yarı asal sayı denir. Örneğin yirmi bir sayısı üç ile yedinin çarpımı şeklinde olduğu için yarı asaldır. Her yarı asal sayının pozitif tam bölenlerinin sayısı dörttür. Evet, yani sonuçta herhangi bir e, yarı asal sayısı, y yarı asal sayısı arkadaşlar, işte burada a çarpı b şeklindeki iki asalın çarpımı şeklinde olacak. Bunların üzerleri bir. Bunlar asal sayı olacak arkadaşlar. Dolayısıyla pozitif bölenlerin sayısını bulmak için ne yapıyorduk? biri bir arttır iki, biri bir arttır iki, iki kere iki dört. Gerçekten arkadaşlar her yarı asal sayının tam dört tane pozitif böleni vardır. Bir asal sayı ile yarı asal sayının çarpımı bir yarı asal sayıdır. Yani mesela şimdi bir asal sayı düşünelim. iki. Yarı asal sayı üç ile beşin çarpımı olsun. üç ile beşin çarpımı olsun. E şimdi bu üçünün çarpımı yarı asal mıdır? Hayır değildir. Yarı asal neydi? İki farklı asal sayının çarpımı olarak yazılabilen sayılara yarı asal diyorduk. Burada, burada üç tane sayı var. E şimdi şöyle alsak. iki çarpı on beş alsak on beş asal değil. altı çarpı beş alsak asal değil. Yani bu arkadaşlar bu tanıma uymuyor. iki yanlış. iki olanların hepsi gitti. bir doğru. Ya A ya D.
on ile otuz arasında beş tane yarı asal vardır. Şimdi bunları düşünürsek e, yarı asal sayıları düşünelim arkadaşlar. iki, üç, beş, yedi, on bir diye düşünsek. on ile otuz arasında. on ile otuz. iki kere yedi on dört. iki kere on bir yirmi iki. Güzel. üç kere beş on beş. üç kere yedi yirmi bir. Başka var mı? Yarı asal sayı. beş kere yedi otuz beş. beş kere üç on beş. beş kere iki on. on, on ile otuz arasında diyorum, değil mi? on ile otuz arasında. Başka iki kere üç altı, iki kere beş on, iki kere yedi on dört, iki kere on bir yirmi iki, üç kere beş on beş, üç kere yedi yirmi bir, beş kere yedi otuz beş, beş kere on bir elli beş. Bu kadar mı? dört tane mi? Bir bakalım. Mesela on üç, on yediye doğru gitsek. Bunlar olmuyor. Yani üç kere beş on beş, üç kere yedi yirmi bir, beş kere yedi bunlar olmuyor. iki kere on bir yirmi iki yazdık. iki kere on üç yirmi altı güzel. iki kere on yedi otuz dört olmaz. Diğerler olmaz artık. üç kere on bir otuz beş, şey otuz üç. üç kere beş on beş yazdık. üç kere yedi yirmi bir yazdık. üç kere on bir otuz üç, üç kere on üç otuz dokuz geçiyor. Gerçekten arkadaşlar on ile otuz arasında beş tane yarı asal sayımız var. Yani üç de doğru. bir iki bir üç doğru olacak. Evet, doğru cevabımız D şıkkı. Yarı asal bu şekilde. Gayet güzel bir soru. Yarı asal bilmek zorunda değiliz ama bu tanımı illaki böyle bir şey bilmek zorunda değiliz. Bunu zaten tanım vermesi gerekiyor. Evet, yani güzel bir soru. X pozitif bir tam sayı olmak üzere x'ten büyük en küçük asal sayı x'in bir asal komşusu denir ve A X ile gösterilir. X'ten büyük en küçük asal sayıya x'in bir asal komşusu denir. A X ile gösterilir. A K ile A R on dokuz eşitliğini sağlayan kaç tane K R ikilisi vardır? Sonuçta e, asal, asal komşusu tanımı neydi arkadaşlar? X'ten büyük en küçük asal sayı. Ha, demek ki o zaman x'in asal komşusu asal. Asal bir sayı olacak. E, hangi iki sayı asal sayının toplamı on dokuzdur ki? Hangisidir arkadaşlar? on dokuz toplamlar on dokuz. Yani asal sayıları düşünelim. iki, üç, beş, yedi, on bir, on üç, on yedi diye gider. Tamam. iki ile on yedi olabilir. Mesela bu iki, bu on yedi olabilir. on yedi ile iki olabilir. üç ile on üç, beş ile on bir ve on sekiz, yedi ile on bir, on sekiz, yedi, on. Ha, bu kadar. Sadece bu var. E şimdi e, A K iki ise, A K ise iki ise yani K'dan büyük en küçük asal sayı iki ise K bir arkadaşlar burada. K bir olduğunda da R, A R yedi ise R burada on altı.
R burada on altı olabilir. Değil mi? Veya mesela R burada on beş olur. Veya R burada on üç olur. Veya R kaç olabilir arkadaşlar burada? Başka oluyor mu? Olmuyor. Ama pardon, on dörde atlamışız. on dört olabilir. Niye olmasın? Evet, on dört olur. Yani on dört olur, on beş olur, on altı olur, on yedi olur. Burada. on üçten çünkü on üç bir asal sayı ama ne diyor? X'ten büyük en küçük asal sayı. on dörtten büyük en küçük asal sayı yine on yedi yani. Başka da yok. Evet, işte o yüzden K bir iken K bir iken R on üç, on dört, on beş, on altı olabilir. Veya işte R bir iken R bir iken K burada yine aynısı. İşte on üç, on dört, on beş, on altı olabilir. Bu durumda ikililer şeklinde bire on altı, bire on beş, bire on dört, bire on üç. Bu ikililer bu şekilde oluşturulabilir. R bir iken ne olacak? İşte çünkü iki sıralı ikili ise arkadaşlar K R, R K farklı oluyordu biliyorsunuz yerini değiştirince. on üçe bir, işte on üçe on dörde bir, on beşe bir, on altıya bir. dört tane buradan, dört tane buradan toplam sekiz tane yapabiliriz. Burada tabii şeyi yakalamak önemli. Yani x'ten büyük en küçük asal sayıysa yani on dokuzu iki asalın toplamı şeklinde yazabileceğimizi gördükten sonra yani gerisi kolay artık. Çünkü tek bir tane seçenek var. Başka yok ki. Yani iki ile on yedi var başka. Başka olsaydı işimiz çok zordu o zaman. Yani onu da düşünmemiz gerekiyordu ama başka olmadı. Asal çarpanlarına ayrıldığında bu çarpanların kuvvetlerinin toplamı en büyük asal çarpanına eşit olan sayılara muntazam sayılar denir. Vay be. yüz seksen sayısını ele alalım. Asal çarpanlarını ayırdık. Bunların kuvvetlerini topladık. iki, iki daha dört, bir daha beş. En büyük asal çarpanına eşit oldu. Vay, bundan dolayı yüz seksen sayısı muntazam sayılmış. Tebrik ediyoruz kendisini. Şimdi de arkadaşlar bunun bir şeyi yok. Tek tek deneyeceğiz. on ikinin asal çarpanına ayrılmış hali ikinin karesi çarpı üçtür. Kuvvetlerini topladık. iki artı bir üç oldu. Gerçekten kuvvetlerinin toplamı en büyük asal çarpanına eşit oldu. Halde bu muntazam sayı. Muntazamsın dostum, eyvallah. seksen de on altı çarpı beştir. Yani iki üzeri dört çarpı beş üzeri bir. Burada topladık. dört, bir daha beş. Gerçekten en büyük asal çarpanına eşit oldu. O yüzden bu da muntazam sayı.
Yüzde iki de bir, yani ne yapabiliriz? Ee, onun karesi çarpı iki. sekiz çarpı yirmi beş mi? Aynen. Yani iki yüz, iki üzeri üç çarpı beş üzeri iki. Buradan da gerçekten arkadaşlar üç ile ikiyi topladığımızda en büyük asal çarpanı eşit oldu. Bu da muntazam. Yani şöyle yaparsınız artık. Yani bilmiyorsanız direkt çarpımlarını mecburen asal çarpanın ayırma metodunu kullanacağız. iki yüz seksen yirmi sekiz çarpı ondur. yirmi sekiz de ikinin karesi çarpı yedidir. Ondan da e, bir tane daha geldi de iki üzeri üç çarpı yedi çarpı beş olacaktır. Doğru mu? iki kere iki üzeri üç sekiz. beş kere sekiz kırk. yedi kere kırk. yedi kere dört yirmi. iki yüz seksen oldu arkadaşlar. Bu şekilde. Bunun üzeri bir. Toplayalım. üç artı bir artı bir. Ne oldu? beş oldu. Aa, en büyük asal çarpanın eşitliği iki. yediye eşit olması lazımdı. O yüzden sen maalesef iki yüz seksen hiç kusura bakma. Hiç muntazam değilmişsin <laughs> yani. Yapacak bir şey yok. <laughs> Evet. Doğru cevabımız değişik. Ya bu tarz sorular tanımlanıyor tabii ki. Yani bir sürü sınır yok bu işin. Adam kafasına geldikçe uyduruyor sayı. Ben de tanımlarım. Balkan sayısı derim. Aşağıdakilerin hangisi Balkan sayısı değildir? Yani tanımlayabilmek tabii ki güzel. Yani böyle şeyleri yakalayabilmek güzel yani. Öyle hemen kolay değil. Yani gerçekten hani bir yerden çeviri falan değilse süper yani burada hani fikir üretmek güzel. Ama tek yani bu tür şeyleri test etmek zor. Yani tek tek bakacaksın sağlıyor mu, sağlamıyor mu? Yani o yüzden. Geçelim son sorumuz arkadaşlar bu dersteki. Birden büyük tam sayılarda tanımlı t fonksiyonu tx öyle ki x'ten küçük asal sayıların toplamıymış. Hmm. Mesela t altı, iki, üç, beş, t on beş şeklinde. Buna göre T M, T N eşi yirmi yedi eşitliğini sağlayan kaç tane o ikili vardır? Yani burada da mesela şey düşünürsün. Yazarsınız iki, üç, beş, yedi, iki, üç, beş, yedi, on bir, on üç, on yedi, on dokuz, yirmi üç diye gider. Yani yirmi üç diye gider. Mesela bunları nasıl alabilirsiniz? İşte bir tane alabilirsiniz. iki. iki tanesini alırsınız hani küçük olarak beş. üç tanesini alırsınız. Ne olur? on mu? dört tanesini alırsınız. on yedi olur. beş tanesini alırsınız. on yedi, on bir daha yirmi sekiz olur.
on, işte on üçünü de alırsanız artık yirmi sekiz, on üç daha kırk bir mi? Yani bu şekilde gider. Demek ki T M, T N toplamları bu şekilde bulduğumuzda kırk yedi, yirmi yedi olması gerekiyormuş. Nasıl yirmi yedi tuttururuz burada? Yani nasıl yirmi yedi olur yani? Hani T M bunlardan birisi olacak. T N bunlardan birisi olacak. Hani nasıl yirmi yedi oluyor? Başka yirmi yedi olma şansı var mı? on ile on yedi oluyor. Yani mesela T M burada ondur. T, T N de on yedidir yani. T N de on yedidir. Veya tam tersi olabilir. Veya tam tersi olabilir burada. Aynı şekilde işte çünkü sıralı ikili deyince farklılaşıyor ya. T N burada ondur. T M burada on yedidir. Şimdi T M burada on sa yani T M burada on sa ne olacak arkadaşlar? Ee, burada M'nin alabileceği değerler ne? Yani ne olması lazım? iki, üç, beşi alması gerekiyor. Küçük olması lazım. O zaman altı olabilir. Bak burada örnek vermiş zaten. M burada altı olabilir. Veya yedi olabilir. Çünkü kendinden küçük asallar diyor. Değil mi? X'ten küçük. Yani X yedi asal ama kendinden küçük asallar dediği için yine iki, üç, beş oluyor. Yani M burada altı, yedi olabilir. sekiz olmaz artık. Çünkü yediyi de katmış oluruz o zaman. T N on yedi ise kendinden küçük asallar. Yani kaç tane asalın toplamı olacak burada? bir, iki, üç, dört değil mi? dört tane asalın toplamı olacak. Yani ilk yedi. Mesela ne burada ne olabilir? sekiz olur. dokuz olur. on olur. on bir olur. on iki olmaz artık. Neden on ikiyi on birde katmış olursun? Doğru mu? Bu şekilde. Yine burada T N on sa N burada ne olabilir? altı, yedi olur arkadaşlar. M de burada. M de burada. Pardon şunu silelim. M burada. Ee, sekiz, dokuz, on, on bir olabilir yani yine. Evet. Burada artık e, kaç tane ikili oluşturabiliriz? iki kere dört, sekiz tane burada ikili oluştururuz. sekiz tane burada ikili oluştururuz. sekiz, sekiz, on altı değişik. Yani işte altı, sekiz, altı, dokuz, altı, on, altı, on bir, yedi, sekiz, yedi, dokuz, yedi, on, yedi, on bir. Ee, sekiz, altı, sekiz, yedi, dokuz, altı, dokuz, yedi, on altı, ona yedi, on bir, altı, on bire yedi olacak. Yani sekiz buradan, sekiz buradan toplam on altı tane ikili oluşturuyoruz. Burada da bakın aslında benzer, yani daha önce yaptığım soruya benzer bu derste. Ee, yani yine asal sayılarla, bak çoğu soru aslında asal sayılarla alakalı değil mi? O yüzden bir ile sıfır ile yüz arasındaki asal sayıları bilmek lazım.
Yani yirmi beş tane asal var arkadaşlar. Onları bildiğiniz zaman hep bu asalları işte yarı asal yine bunlara bağlı tanımlanıyor. İşte bak böyle tanımlanmış. Komşuluk, asal komşuluk yine bu şekilde tanımlanmış. Yani e, hep asal sayılarla alakalı sorular. Yani yeni yeni tanımlanan sayılar genel itibariyle asal sayılarla alakalı oluyor. O yüzden asal sayıları bilmekte fayda var. yirmi beş tane asal var. bir ile yüz arasında. Evet arkadaşlar, bu dersimizde beş soru çözdük. Bu dersimizi bitirdik. Sonraki dersimizde yirmi altıncı soru ile otuzuncu sorular arasındaki beş soruyu çözeceğiz. Şimdilik bu kadar. Sonraki derslerimizde görüşmek dileğiyle.